Gayrimenkul piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Yılın on bir ayını tamamladık. Gayrimenkul satışları, konut satışları, konut dışı gayrimenkul satışları, konut fiyatları ve kiralara ilişkin birçok veri artık elimizde. Buna göre ilk on bir ayı ve Kasım ayı itibariyle konut fiyatlarını ve konut satışlarında değerlendireceğimiz videomuza yavaş yavaş başlayalım. İlk olarak toplam gayrimenkul satışlarıyla başlayacağım. Gayrimenkul satışlarına baktığımızda son ay iki yüz yirmi dokuz bin adet toplam gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bu ortalamaya hemen hemen yakın. Yani gayrimenkul satışlarına baktığımız zaman burada herhangi bir gerilemeden aslında söz etmek mümkün değil. on bir aylık toplamlara baktığımız zaman yılın ilk on bir ayında iki nokta altı milyon adetlik gayrimenkul satışı gerçekleştiğini görüyoruz. Geçen senenin aynı dönemiyle karşılaştırdığımızda iki nokta sekiz milyondan geriye gelmiş gibi gözüküyor. Ama iki bin yirmiden itibaren baktığımız zaman aslında seyire genel olarak yakın gözüküyor. Konut dışı gayrimenkuller biliyorsunuz arsa ve tarlalardan oluşan gayrimenkulleri bize söylüyor. Kasım ayı itibariyle toplam yüz otuz altı bin adetlik konut dışında gayrimenkul satışı gerçekleşti. Uzun dönem ortalamanın üzerinde ama iki bin yirmiden itibaren baktığımız zaman yine ortalamaya çok yakın bir satışla karşı karşıya kalmış oluyoruz. Yılın ilk on bir ayındaki konut dışı gayrimenkul satışlarına baktığımız zaman bir nokta beş milyon adetlik bir satış var. Bu geçen seneyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Toplam gayrimenkul satışlarına baktığımız zaman bir miktar gerileme var gibiydi ama konut dışı gayrimenkul satışlarına baktığımız zaman ise aslında gerileme değil, geçen seneyle aynı seviyede olduğunu gösteriyor. Bu da bize aslında konut satışlarının azalmakta olduğunu ama konut dışı gayrimenkul satışlarının seyrinin çok da fena olmadığını gösteriyor. Gayrimenkul satışlarındaki dağılıma baktığımız zaman ne kadarının konut, ne kadarının konut dışı gayrimenkul olduğundan değerlendirdiğimizde konut satışlarının oranının yüzde kırk olduğunu görüyoruz. Geçen aya göre bir miktar konut satışları yüzdesel olarak arttı. Konut dışı gayrimenkullerin oranı ise yüzde altmışlar civarında. Bu uzun dönemde baktığımızda aslında konut satışlarının yüzde kırk beşler, yüzde elliler civarında, konut dışı gayrimenkulün de yüzde elli elli beşler civarında olduğunu görüyoruz. Ama her videoda bahsettiğim gibi Covid sonrasında bu oranlar konut dışına daha fazla kaymaya başladı. En çok değişim nerede oldu? Konut dışı gayrimenkulleri içinde incelediğimiz zaman biliyorsunuz bunların içerisinde iş yerleri, tarlalar ve arsalar var. Arsa satışlarındaki seyir aynı devam ediyor. Geçen yılın tamamına baktığımız zaman arsa satışlarının oranının yüzde on altı olduğunu görüyoruz. Bu senenin on bir ayına baktığımız zaman yine yüzde on altıda olduğunu görebiliyoruz. Ancak tarla satışları yüzde yirmi altıdan yüzde otuza yükselmiş durumda. Konut satışları ise yüzde kırk beşten yüzde kırk bire gerilemiş durumda toplamın içerisindeki payını değerlendirdiğimiz zaman. Toplam konut satışlarına baktığımız zaman Kasım ayında doksan üç bin adet konut satışı gerçekleşti. Ortalamanın altında kalıyor. Toplam uzun dönemli ortalamada yüz on bir bin adet. Peki on bir ay toplamında nasıl? on bir ayda bir nokta bir milyon adet konut satışı gerçekleşti. Geçen senenin aynı zamanında bir nokta üç milyon adet toplam konut satışı gerçekleşmişti. Aslında uzun dönemli ortalamada baktığımız zaman uzun dönemli ortalama bize bir nokta iki milyon civarında bir ortalama veriyor. Covid sonrasındaki dönemde ise bir nokta üç milyonlar civarında bir satışı görüyoruz. Covid sonrası döneme göre geride kaldığını, uzun dönemli ortalamaya göre de geride kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Konut satışlarını kendi içerisinde kredili ve nakit satışlar olarak değerlendirdiğimizde kredili satışların oranının yüzde beş nokta altıya gerilediğini, toplam konut satışlarının içerisinde sadece beş bin iki yüz adedinde konut kredisi kullanıldığını görüyoruz. Yani piyasada artık nakitle konut alınan dönem başladı ve devam ediyor, uzun dönemdir diyebiliriz. Konut satışlarının dağılımında bu defa birinci eller ve ikinci eller olarak baktığımız zaman birinci ellerin oranı yüzde otuz ikilerde. Bu yüzde otuz ikiler civarında uzun zamandır devam ediyor. Üretim muhtemelen yetişemediği için, yani yeterli arz olmadığı için yüzde otuz ikilerin üzerine çıkamıyor. Yabancıya konut satışlarına baktığımız zaman toplam Türkiye'de son ay iki bin üç yüz adet konutun yabancılar tarafından satın alındığını görüyoruz. Bu iki bin on sekiz döneminden itibaren gördüğümüz aslında düşük seviyelere doğru gerilemeye devam ediyor. iki bin on sekizde biliyorsunuz yasanın çıkmasıyla beraber Türkiye'de konut satışları birden artmaya başlamıştı. Bu son ayın ortalamasına baktığımız zaman toplam konut satışlarının içerisinde yabancıların aldığı konutun miktarı ne diye değerlendirdiğimizde sayısal olarak yüzde iki nokta beşi yabancılar tarafından alındığını, diğer piyasanın yerliler yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında el değiştirdiğini bize gösteriyor. Konut fiyatları ile ilgili değerlendirmelere geçmeden önce A'dan Z'ye Konut Yatırımı kitabını hatırlatmak istiyorum. Kitabı edinmek isteyenler olursa i g d nokta com nokta t r adresinden aynı web sitesinin adı gibi i g d nokta com nokta t r indirim koduyla yüzde yirmi indirimle kitabı edinebilirler. O halde konut fiyatlarıyla devam edelim. Konut fiyatlarına baktığımız zaman yıllık reel değişim oranında yüzde on beşlik bir artış görüyoruz. Nominal değişim ise yüzde seksen altı. Yıllık reel değişim geçen ay yüzde on yedi oranındaydı. Bu ay yüzde on beşe geriledi. Reel olarak konut fiyatlarının gerilemeye başladığını uzun dönemdir görüyoruz. Nominal artışında hızı artık kesilmeye başlandı. Bundan sonrasındaki dönemde yüzde onlara doğru bir gerileme gördüğümüz takdirde piyasanın aslında uzun dönemli olan konut fiyatlarındaki reel değişim anlamında normal banda yaklaştığını görebileceğiz. Konut birim fiyatlarına baktığımız zaman Türkiye'de ortalama konut birim fiyatının otuz bin lira olduğunu görüyoruz. İstanbul'da kırk dört bin lira, Ankara'da yirmi üç bin lira, İzmir'de ise otuz dört bin lira ortalama konut fiyatları. Bu veriler Merkez Bankası verilerine göre. Bu verileri değerlendirirken birim fiyatların ortalamada alındığını unutmayalım ve Merkez Bankası tarafından hesaplandığını, yani gayrimenkul değerlemesine konu olan ekspertizlerdeki konutlardan oluştuğunu unutmayalım. Sahibinden nokta com'daki ilanlardaki konut birim fiyatlarına bakalım. Bu birim fiyatlara göre Türkiye'deki konut birim fiyatlarının yirmi beş bin lira olduğu, İstanbul'dakilerin otuz beş bin lira, Ankara'nın on dokuz bin lira, İzmir'in ise yirmi dokuz bin lira olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Merkez Bankası verilerine göre ilanlardaki veriler biraz daha geriden gelmekte. Bu farkı iki şekilde yorumlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası verilerinin bir, bir buçuk ay geriden geliyor olması, ilan verilerinin ise bugünü yansıtıyor olması. Bir ikincisi ise ilana çıkan konutların mal sahiplerinin fiyatlarda biraz daha pazarlık yönünde fiyatları geriye çekmiş olduklarını düşündürebilir. Konut birim fiyatlarını döviz bazında baktığımız zaman Türkiye'deki ortalama konut birim fiyatının geçen ayla tamamen aynı kaldığını, birim fiyatın bin yetmiş sekiz dolar olduğunu görüyoruz. Bunu ilan verilerinde baktığımız zaman bu defa Türkiye'deki ortalama konut birim fiyatının dokuz yüz dolar olduğunu görüyoruz. Arada yüz yetmiş dolarlık bir fark olduğunu görebiliyoruz. İstanbul'da konut birim fiyatlarının döviz bazında bin iki yüz kırk bir dolar, Ankara'da altı yüz yetmiş beş dolar, İzmir'de ise bin on üç dolar olduğunu görüyoruz. Konut birim fiyatlarını bir de altınla karşılaştırıyoruz. Altınla karşılaştırdığımız zaman Türkiye'de ortalama bir konutun on altı gram altın olduğunu görebiliyoruz. Bu da yine uzun dönemli Türkiye'deki konut birim fiyatlarını altınla karşılaştırdığımız zaman ortalama seviyeye çok yakın bir rakam bize gösteriyor. İnşaat maliyetleriyle yeni konutların birim fiyatları arasındaki değişimi karşılaştırdığımız zaman inşaat maliyetlerindeki değişimin yüzde altmış beş olduğunu, yeni konutlardaki değişimin ise yüzde seksen üç olduğunu gösteriyor. Dikkat ederseniz inşaat maliyetleri daha paralel bir seyir izlerken yeni konut birim fiyatlarındaki değişim ise geriye doğru gidiyor. Yani aslında yeni konut birim fiyatları inşaat maliyetlerine doğru değişim anlamında yaklaşıyor. Konut fiyatlarında bir de kira değişimlerine baktığımız zaman Türkiye'de ortalama konut kira değişiminin yüzde doksan bir olduğunu görüyoruz bir yıl içerisinde ilan verilerine göre. Bunu il kırılımında incelediğimiz zaman İstanbul ortalamanın altında yüzde yetmiş yedi, Ankara ise ortalamanın çok üzerinde yüzde yüz elli dokuz, İzmir'in ise yine ortalamanın üzerinde yüzde yüz on yedi olduğunu görüyoruz. Böylece on birinci aya ilişkin verilerin tamamını sizlerle birlikte değerlendirmiş olduk. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.